Ee, S M A hastaları ile ilgili e, her gün yüzlerce mesaj alıyoruz. Bu çocukların e, gerçekten çok ciddi paralarla tedavi olması gerekiyor. Türkiye'de devlet onların bir bölümünün masraflarını karşılamak için Sayın Cumhurbaşkanı'nın kararıyla özellikle de e, pek çok çocuğun tedavisini üstlendi ama bitmedi. Hala e, gerçekten seslerini duyurmak isteyen pek çok S M A hastası çocuğumuz var ve kurtarılmayı bekliyorlar.
Güne makinalarla değil oynayarak başlayacaksın sen de.
İnşallah çok kısa sürede de Amerika'ya götürmek istiyorum oğlumu. Kampanyasını da tamamlayıp artık Doğu'da sağlığına kavuşsun istiyorum.
En büyük umutları Amerika'daki gen tedavisi. Doğu bebek, Ömer bebek ve daha birçok S M A hastası bebekler. Aileleri S M A hastalığıyla mücadele ederken bir de kampanyayla tedavi parası toplamak için uğraş veriyorlar. Oysa tedaviyi devlet karşılasa bu yıpratıcı süreçte yalnız kalmayacaklar.
Sosyal devlet herkese bir tedavi sağlamak yükümlü. Yani e, çevresi olup e, kampanyaya hızlı bir şekilde parayı toplayabilenler var. Bu yola gitmeyen ya da gitmek istemeyen insanlar e, bu işi nasıl yapacak? Bu soruların cevabı e, üzerinde düşünülmeli.
Bir kas hastalığı olan S M A'nın tedavi ve ilaç sorunu bir türlü çözülemedi. Hastalığın ilacı vardı ama Sağlık Bakanlığı ödeme listesine almıyordu. Aileler yıllarca mücadele verdi. Dernekler kuruldu, yürüyüşler yapıldı, imzalar toplandı. En sonunda Avrupa ve Amerika'da kabul gören bir ilacın karşılanması sağlandı.
Mevcut aldığımız ilacın kriterlerinin kalkması gerekiyor. Kriterler yüzünden hasta hem ilacını geç alıyor, hem fizik tedavi yapamıyor, bir de kritere takılıyor, ilacına devam edemiyor.
Bu arada bir yıl önce Amerika ve Avrupa'da yeni bir tedavi olan gen tedavisi kabul gördü. İki buçuk yaşına kadar olan S M A hastası çocukların aileleri iki nokta dört milyon dolarlık bu tedavi için kampanyalar başlattı. Sosyal medyada bireysel olarak mücadele ediyorlar. S M A hastalığıyla mücadele eden tüm aileler tedavi hakkının eşit olarak uygulanması için her türlü tedavinin devlet tarafından eksiksiz karşılanmasını istiyor.
S G K tarafından ödeme kapsamına alınması e, tabii bizim de e, talebimizdir idareden.
Dünyanın en büyük ekonomilerinden birine sahip Türkiye için büyük bir para değil, yaklaşık beş yüz milyon dolarlık bir kaynakla kriterleri karşılayan tüm S M A hastası çocuklar sağlıklarına kavuşabilir.
Efendim bugüne kadar tedavisini üstlendi. Devlet onların e, bu kararlarını verenlerden Allah razı olsun ama bunları da görsünler lütfen. Hepsini ödeyelim. Başka çaremiz yok. Bu çocuklar çok acı çekiyor. Efendim.